Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İplikçi Camii. Isparta'da. Üzümcü pazarının olduğu yerde. Mekke-i Mükerreme haritası. Caminin girişi, merdivenler. Halil Hamid Paşa Camii, İplikçi Camii diğer adıyla 1554. Diyanet Gençlik Merkezi. Kitap okuma tanıtma. Caminin dışarıdan görünüşü, minaresi. Tarihi hamam, Dalboyunluoğlu hamamının karşısında. İplikçi Hacı Abdi Camii. Caminin bulunduğu yerde iplik pazarı kurulduğu için İplikçi Camii olarak adlandırılmıştır. Ispartalı zenginlerden Abdi Ağa tarafından 1569 yılında yaptırılmıştır. İlk binanın üstü kurşun kaplanmayıp tahtayla örtülmüştür. Yıpranan çatı örtüsü 1725 yılında eski haliyle onarılmıştır. 1782 yılında Sadrazam Halil Hamid Paşa tarafından onarılarak bugünkü durumuna getirilmiştir. Halil Hamid Paşa caminin doğu ve batı tarafına birer kanat ekleterek doğu yanına bir minare ve kitaplık yaptırarak genişletmiştir. İlaveler yapan Halil Hamid Paşa'dan dolayı cami Halil Hamid Paşa Camii olarak da anılmıştır. Cami fevkani olup giriş doğu yönünden bulunan merdivenden sağlanmaktadır.
Poşetle vurdu be. Merhaba.
Caminin altında da böyle Diyanet'in kitap okuma salonu var. Gençlik merkezi var. Buradaki kitapları satın alma imkanı da varmış.